Bulgurlar biraz diri kalmış.
Heh.
Yumurtası güzel pişmiş. Maydanozu da güzel. Çok fena değil ama istediğim lezzet bu değil. Maydanoz falan güzel, küçük doğranmış. Acısı güzel geliyor. Kesinlikle bu bizim tabak.
Öyle mi?
Bizim ekibinkine benziyor. Daha güzel. Ayşe güzel yoğurmuştur diye düşünüyorum.
Ayşe yoğurmuştur diyorsun.
<laughs> Güzel olmuş. Yani birbirine geçmiş, özleşmiş.
Hı hı.
Ben bir tane de yiyebilirim.
Tabii tabii istediğin gibi yiyebilirsin.
Gayet çok güzel. Bu bizim değil.
Olmamış mı? Bu bizim değil.
Yani en azından yediğin zaman daha lezzetli geliyor. Ama bunda öyle acısı şeyi baskın, çok baskın geliyor böyle.
Hakkını verememiş, yoğuramamış yani.
Damağa yok.
Peki al o zaman paranı. 2500 liram var hayatım.
3 güzeldi.
3 güzeldi.
Buna 1500.
Peki 1500 lira verecek. Çünkü 3'ü çok beğenmişti.
Ama ben karıştırdım.
Tamam beraber sayalım aşkım.
<laughs> Beraber sayalım.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20 seni o da benden bekliyor. Peki Ayşe 1500 lirasını 3. tabağa verdi. En beğendiğim tabak bu dedi.
2'ye 100 veriyorum.
Peki ikinci tabağa 100 lira veriyorum dedi. Birinci tabağa,
Ona da 600.
evet 600 lirayı da birinci tabağımıza verdi. Ve
Dördüncü tabağa geçelim. Bizden değil demiştim zaten. Çok beğenmemiştim. Ama ellerinize sağlık. Buna da 300 verelim.
300 lira. Peki 300 lira verdi. Aslında beğenmedim ama dedi. Elimde 300 lira kalınca 300 lirayı da ona verdim dedi.
<laughs> Evet.
Peki bakalım hemen dördüncü tabağımızdan başlayalım. Dördüncü tabağımıza Ayşe 300 lira verdi. Bakalım Ayşe'den 300 lira alan bu tabak kimin?
Ayşe Hanım bu tabak için acısı çok baskın olmuş. Bunu yapan kişi bizim takımdan değil, hakkını verememiş dedi ve sadece 300 lira verdi. Bakalım bu tabak kimin?
Açtık Ayşe. Aç. Hümeyra.
Hümeyra kaç takıma verdin? Kendi takımına vermedin. Tamam.
Kendi takıma vermedim çünkü
Çok verdin ya. Boş boşuna.
Neyini beğenmedin Ayşe'cim?
Keşke yüzü.
yani yumurtalar çok
Çünkü bayağı yoğurduk onu hani son neyi geçmemiş?
ama verememişsin, geçmemiş. Yani öyle özleşmemiş, yani acısı öyle sadece üstten gibi.
Sen şurada bir karışıklık yaptın zaten bir tabakta. Bunu beğendin aslında.
Yo eminim. Çok az ama bizim değil diye.
Beğendiğini söyledin zaten.
Çok beğendiğimi söylemedim ama bir tık.
Beğendiğini söyledim. Bu tabakta zaten 1500 liralık bir tabaktı.
Beğensem zaten 300 vermezdim, 1500'ü basardım ama beğenmedim.
Onu dedim zaten, tabak 1500 hak ediyor. Sen 300 lira bastın geldin buraya.
Ama beğenmedim.
Bu tabak bence hak etmiyor senin verdiğin parayı.
Ben bunu layık gördüm çünkü daha güzel olsaydı inan ki daha fazla verirdim.
Yok.
Dağıtırken parayı dedin ki şöyle bir cümle kullandın. Bu bizim takım yapmamıştır. O kadar emin konuştun ki. Serap da yeni, bak Serap da yeni geldi ama senin gibi yapmadı.
İçime bir his geldi. <laughs>
Mesela şöyle, ya bu bizi takım yapmıştır demedi. Sen o kadar net, o kadar kendinden emin konuştun ki ben gerçekten kafam oraya takıldı.
Hani Ayşe'nin el lezzetini bilmiyorsun, daha yeni geldin.
Şöyle yorumlayayım. Şöyle yorumlayayım.
Hep böyle net ol Ayşe abla. Çok güzelsin.
Daha yeni geldin. Hiçbir şey tatmadın.
Diyorum ya, ben önce hissiyatıma güvendim. Dedim ki ne? Güzel olana vereceğim.
Evet, gene de verdi. Gene de verdi.
Yine de verdim. Önemli olan bulmakmış.
Bir 100 lira değil yani. Evet.
Evet.
Bir 100 lira değil. Peki birinci tabağımıza geldik. Birinci tabağımıza 600 lira verdi. İkinci beğenmiş olduğu tabaktı bu. Peki bakalım Ayşe'nin 600 lira vermiş olduğu bu tabak kendi takım arkadaşlarından biri çıkacak mı?
Ayşe Hanım bu tabak için yumurta tadı ağzıma geldi. Bulgurları ağzıma geldi. Hiç olmamış dedi ve 600 lira verdi. Bakalım bu tabak kimin?
Açtık. Ayşe.
Az verdin. Ayşe çok güzel yapmıştı.
Ayşe abla. Yani gerçekten en iyi tabak benim tabağımdı. Bunun nesini beğenmedim? Tabak çok... Nereden yedin sen bu arada?
Hep bunlar güzel yapıyor.
Ama ilk tadına
Bizim yapmıyor.
Hayır, nereden yedin?
baktığımda çok burada.
Tabak hiç bozulmamış. Yani ufacık şeyle değil.
Buradan yemişim.
Bak şurada biz tadım geldi ilk günün. Şöyle bir aç bak, tamam mı içinde mesela hani bunun yumurta özelliği ya. Yumurtalar bak mesela ölmüş çoğunda.
Baktım canım benim.
Hani yumurta nasıl?
Yani maydanozunu çok beğendim. Küçük küçük doğranmış. Yani göze de hitap ediyor.
Yani maydanozu
Tadı da güzel ama şimdi yeni olduğum için tadını böyle renk olarak güzel.
yani renk olarak da bak zaten hani sen acı sevmen lazım, isot sevmen lazım. Bak renk olarak da en iyi tabak yani.
Ama üçüncü tabak bana daha böyle güzel geldi.
Her şey bir kenara, renk olarak bile en iyi tabak.
Belki bunu da alamadım.
Yani umarım 1500 TL bize vermişsindir.
İnşallah.
İnşallah bakalım.
Bize vermemişsen de artık diyecek hiçbir şey yok. Şengül abla bugün kimseden yüksek puan almadı, bir senden almış olacak.
Ayşe, tabaklarda yumurta kokusu aldın mı? Seni rahatsız edecek bir yumurta kokusu.
Yok. Yok. Yumurta kokusu falan almadım. Gayet lezzetliydi ama yani içimde bu kadar vermek geldi. Çünkü daha fazlasını versem.
Sen dua et, o 1500'ü Fatma'ya vermiş ol.
Yani inşallah 1500 bize gelmiştir.
İnşallah.
Ama net olduğunda da parayı bölme. Gerçekten parayı bazen 100 lirayla kaybediyoruz burada.
Çünkü dedim ya, canım benim daha yeni olduğum için yani tabii ki biraz şeyler öğreneceğim ama bu kadar beğenebildim.
Bazen 100 lirayla kazanıyoruz.
İnşallah bize de gitmiştir.
İyisin, bence çok iyisin.
Eğer
İnşallah.
Hiç sıkıntı değil.
Fatma'ya verdiyse damak tadı yok demektir zaten.
Hiç sıkıntı değil çünkü bütün paralar
Yok, güzeldi tabak.
Ay boş konuştu.
sana gelecek.
Peki ilk günü daha ilk tadımı ve bence başarılı şu ana kadar.
İnşallah.
Hadi bakalım 1500 lirayı da bulursan, kendi takımına verirsen.
İnşallah da bulurum.
Artık bugün başarmış olursun ya ilk tadımda.
Bugünlük böyle olsun. Yani demek damak zevkim varmış diye düşüneceğim.
Gene Ayşe'ye, evet Ayşe'yi buldun. Şimdi bir de Fatma'yı bulursan. Bakalım Ayşe'den 1500 lira alan bu tabak Şengül ablanın mı yoksa Fatma'nın mı çıkacak? Şengül abla da bugün çok mücadele etti canım ya. Bakalım bu tabak kimin?
Ayşe Hanım bu tabak için bu kesinlikle bizim takımın tabağı. Hatta Ayşe yapmış, güzel yoğrulmuş, hatta bir tane daha yiyebilirim dedi ve 1500 lirayı bastı. Bakalım bu tabak kimin?
Hazırsak açtık. Şengül.
Oh! İçimin yağları eridi.
Fatma sana da
Vallahi
Afiyet olsun
100 lira.
gerçekten damak tadı varmış kadının.
Ayşe.
Helal olsun sana Ayşe Hanım.
Afiyet olsun.
Ağzın afiyet olsun. Ağzın
Tabağı da ikram edebiliriz.
Biz o kadının
tadın var.
Ayşe herkesten 100 aldı o, biliyor musun?
tabağını harcadık. Ama tabağı çok güzeldi.
Tabağım çok güzeldi Fatma.
Herhalde çok koymuştun ondan herhalde yanıldım. Çok koymuştu tabağa, belki gözüm öyle yanıldı.
Onu şef koyuyor, biz değil, onu şef ayarlıyor.
Onu şef koyuyor, onu biz ayarlamıyoruz.
Tabağın çokluğuna bakma burada.
Sen lezzetten yani hani neydi mesela?
Yok yok.
Onun neyini beğendin?
Ben çok güzel yoğurdum.
Ama güzel geldi.
Onun yumurtası bile pişmedi biliyor musun?
Ha, bir
Yumurta kokuyor.
Yumurta kokuyordu.
şey diyeceğim. Demin Şengül ablanın tabağına şey diyordunuz, yanmış, yanık,
Yok, yumurtası pişmedi.
Yanık demedik, pişmemiş
Büşra'cığım
Kokuyor, yumurta
dedik.
sen yumurtalı.
kokuyor,
Pişmemiş.
Bak şimdi takım arkadaşınız 1500 lira verdi.
yağını yakmış dedim.
İlk günün heyecanı olsun, sen geldiğinde diyordun ya.
1500 lirayı verdi.
Hümeyra, ilk geldiğinde diyordun benim ilk günün heyecanı olsun. Onun da ilk günün heyecanı olsun.
Tabii ki olsun. Ayşe'den biz memnunuz zaten.
Evet.
İyi ki de gelmiş. Hoş geldin Ayşe'ciğim.
Evet, o siyah takımdan.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin tekrardan.
Aldım 1500'e hoş geldin.
Teşekkür ederim. İnşallah <laughs> bir daha olmaz yaptım.
100 alsaydın ne derdin acaba?
Size hakkınızı helal edin.
Allah Allah, Ayşe'den mi aldın?
En iyi yaptığınız şey yapın, oynayın, biz de izleyelim.
Oynayın.
Siz daha iyi
Siz oynarken biz izliyoruz
Biz de burada iki
oynuyorsunuz.
ama.
tane 1500 aldım. Valla kalkıp oynamadım.
Ama siz bir dakika kazanırken biz
Siz daha güzel oynuyorsunuz.
Kazandım, oynayacağız zaten.
Tamam oynayın. Tamam kalk oyna.
yapıyoruz yani.
Yönetmenin müziği ver.
Ha oyna.
Tabii. Kalk kalk.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna, le toydum düştüm toruna.
Gel gel. Şengül abla gel gel. Gel.
Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna.
Gel. Gel cebine bakayım, cebine bakayım. Bak var, tuz var cebinde.
Delalım, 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 delalım.
Tuz cebinde, tuz.
Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.
Oynar tabii. Alırsa 1500 oynarsın böyle.
Sen sağ ol.
Neyse geri bana dönecek yani. Sıkıntı yok bu bölümde.
Serap onları savurdu Ayşe.
Helal olsun sana.
Serap onları böyle bir savurdu.
Olsun.
Sen topladın.
Helal olsun sana gülüm.
Ayşe, sana feda olsun bu para. Biz kazansak da senin zaten.
Aynen öyle.
O kadar. Biz
Canım öyle diye biz bu haftayı size vermeyeceğiz ha, onu unut. Şimdi bu defa da sen Ayşe'nin üstüne oynuyorsun, fark ettim, öyle bir şey yok. Ne yaptı,
ya sen
Bunu asla vicdan bak.
arkada tutmuyor artık, önde mi
oynamaları geç ya. Geç.
Onu ayrı tutalım Ayşe'cim
oynuyorsun?
Geç, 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 geç.
o konuyu.
Arkada tutmuyor, önde mi oynuyorsun?
Geç, geç. Klişe laflardan bahsetme bana.
Ya klişe işte, vazgeç artık huyundan.
Geç artık, geç oyna.
Huylu huyundan vazgeçmiyor.
Sen de para verecek göz var mı?
Geç. Ben sen değilim Fatma.
Huylu huyundan
Kendine gel.
Vicdan var, Sen de para verecek
Vicdan.
vazgeçmiyor.
Kendine gel, kendine gel.
göz var mı?
Boş konuşma.
Evet, Urfa gününü geride bıraktık. Haftanın birinci günü. Ve şimdi elimde gördüğünüz 5000 liranın sahibi bakalım hangi takım olacak. Ama şöyle bir durum var ki sabah bunu herkes cani gönülden söyledi. Bunu hangi takım kazanırsa kazansın bu 5000 lirayı Ayşe'ye hediye edeceklerini söylemişler. Tebrik ediyorum hepinizi.
Kesinlikle.
Deprem felaketini yaşayan kardeşimiz Ayşe'ye yeni bir yaşam kurması için bu 5000 lira birazcık hediye olacak ama her gün belki de devam edecek.
Helal hoş olsun.
İnşallah, teşekkür ederim.
Helal hoş olsun tabii ki de.
Yine bunu düşünüp söylemeleri benim için.
Ama şöyle bir şey var. Bu parayı bakalım takım arkadaşlarım hediye edecek yoksa rakip takım arkadaşlarım hediye edecek.
İnşallah
Takım arkadaşları.
Çünkü ikisi de söyledi. Rakip takım da dedi ki, Filiz söyledi hatta ilk.
şöyle söyleyeyim.
Ben dedi kazandım 5000 lirayı takım arkadaşlarımın rızasıyla Ayşe'ye vereceğim dedi. Bu çok güzel bir şey.
Ben ellerimle teslim edeceğim eğer biz takımımız kazanmışsa.
Tamam. Peki o zaman. Bakalım bugün hangi takım kazandı? Bugünün kazanan takımını açıklıyorum. 5000 lira para ödülünü kazanan takım siyah takım.
Yes!
Tebrikler. Tebrik ederim Ayşe.
Kendi takımından hediye geldi. Bu daha güzel.
Gel Ayşe'cim gel.
Uğurlu geldin.
Bana gelseydi de ben verecektim zaten.
Sen bize uğurlu geldin. Sen bize uğurlu geldin.
Gel Ayşe'cim gel.
Canım benim, teşekkür ederim.
Bu para sana takımının hediyesi kurban olsun. Tamam mı tatlım?
Teşekkür ederim öncelikle. Allah hepsinden razı olsun.
Alkış. Bir hafta boyunca da Bir hafta boyunca da dağıtılan her gün dağıttığımız 5000 lira, yani her iki takımdan kazanan 5000 lira da her gün senin olacak. Yani toplamda 25.000 lira kazanmış olacaksın. Ne güzel ettin geldin, iyi ettin.
Teşekkür ederim.
Bu erdemli davranış için de hepinizi tebrik ediyorum.
Oğlum için.
Tebrik ediyorum. Başta Filiz olmak üzere bütün yarışmacılarımızı tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. Helal olsun hepinize. İyi ki varsınız. Bravo. Türk insanı böyle. Bu yüzden birbirimizi seviyoruz. Zor zamanlarda birbirimizi koruduğumuz
Bize düşen bu.
Kenetlenmemiz gerek.
için ve yanında olduğumuz için. Herkes birbiri için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.